Evet, Netcad'de yol projesi sayısallaştırma işlemine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kesitlerimizi ayarladıktan sonra yapacağımız bir sonraki işlem artık kübaj hesaplamasını yapabiliriz. Bunun için Netcad'in eski versiyonlardan birini kullanacağım ben. Bu mod, e, kübaj editörü modülü bu versiyonlarda daha iyi çalışmakta. Bunun için Netpro kısmından proje yöneticisine tekrardan gelip projemizi bir açalım. Projemizi açtıktan sonra burada görmüş olduğunuz kübaj sekmesi altında bulunan kübaj editörüne tıklayalım bir kere. Yapacağımız işlem e, terasman altı iyileştirme ve sıyırma kazılarını tek kalemde bir hesaplamasını yapalım önce. Hesap, hacim, pardon, hesap, alan hesap sihirbazına giriyoruz. Buradan ekranda sol tarafta görmüş olduğunuz kısımda boşluk alana bir kere sağ tıklayıp dosya ekle diyoruz. Buradan sıyırma kazılarımızı bir, ve <clears throat> siyah kesitimizi ve terasmanımızı ekleyelim. Şu arka, arka fon rengini siyah yapalım. Şimdi öncelikli olarak bir terasman altı iyileştirme kazımızı ve sıyırma kesitimizi hesaplayalım. Bu kübaj editöründe bu alana bir kere sol tıklarsak A Y adını verdiği bir yarma alanı olarak işaretler. Eğer Shift tuşuna basılı tutup alanımıza tekrardan sol tıklarsak A D diye bir isim getirir ve bu alanı dolgu alanı olarak kaydeder. Tabii ki bizim buralar sıyırma kazılarımız olduğu için yarma olarak işaretleyeceğiz. Bir kere sol tıklıyoruz ve bütün kesitlerde bunu ayarlayacağız. Bu kesitlerde de tekrardan sol tıklayarak bunları yarma alanı olarak işaretliyoruz. Bütün kesitlerimizi bir kontrol edelim. Evet, herhangi kapanmamış bir kesitimiz yok. Bu kontrol işlemini gerçekleştirdikten sonra burada görmüş olduğunuz hacim değerleri tablo aktar e, ikonuna basıp değerlerimizi hacim tablomuza aktarıyoruz. Burada görmüş olduğunuz üzere kilometrelerimiz ve kazı alanlarımız doldu. Ama hala bir hacimimiz yok. Kazı hacmi ve dolgu hacmi sütunlarımız hala boş. Herhangi bir dolgumuz olmadığı için dolgu alanımız da boş. Hacim hesaplatmak için hesap, hacim hesabı seçeneğine tıklıyoruz. Buradan bize uygun olan bir kübaj yöntemini seçip tamama tıklıyoruz. Ve görmüş olduğunuz üzere kazı, dolgu ve kazı eksi dolgu farkımız da Hacimlerimiz de hesaplanmış oldu. Bunlar hesaplandıktan sonra dosya yaz seçeneği ile hacim tablomuzu hacimler tablosu T C K özet formatında yazdırıyoruz. Kaydediyoruz. Tablomuzu yazdırdı. Bunu kaydedelim. Dosya sakla diyoruz. Buradan kübaj klasörünün altına diyoruz ki sıyırma ve iyileştirme diye bir netcad rapor dosyası şeklinde kaydediyoruz. Kapatıyoruz. İstersek bu kübaj dosyamızı da kaydedebiliriz. Bunun için dosya sakla diyoruz. Kübaj dosyaları seçmesi geldi. Buradan ekleye tıklayıp iyileştirme kübaj dosyası adında nokta kub uzantılı bir dosya oluşturuyoruz. Bunu şimdi kapatalım. Tekrardan kübaj editörü diyelim. Bir sonraki yapacağımız işlem taş dolgumuzu hesaplayabiliriz. Tekrardan alan hesap sihirbazı dosya ekle diyoruz. Sıyırma kazılarımızı, terasmanımızı ekleyelim. Siyah kesitimizi de ekleyelim. Ve ayrıyetten tabii ki de taş dolgu kesitimizi de ekleyelim. Arka fon rengini siyah yapalım. Şimdi terasman altı, şunun rengini de turkuaz yapalım. Şimdi terasman altı sıyırma yaptığımızda, iyileştirme kazısı yaptığımızda yani terasmana kadar bir taş dolgu işlemi gerçekleştireceğizdir. Bunun anlamı budur. O yüzden bu kısmı dolgu olarak tanımlayacağım. Yani terasmanımızın altını verdiği değer kadar sıyırdık. Artık terasman kotumuza kadar bir taş dolgu yapacağız yarma kesitlerinde. Dolgu kesitlerinde de şu görmüş olduğunuz oluşturmuş, oluşturmuş olduğumuz taş dolgu kesitine kadar bir taş dolgu işlemi gerçekleştireceğiz. Yarmada dediğim gibi terasman kotumuza kadar bir dolgu gerçekleştireceğiz. Sıyırdığımız yeri dolgu kesitlerinde de sıyırdığımız yeri taş dolguyla dolduracağız. Ayrıyetten oluşturduğumuz taş dolgu kesiti sınırına kadar da bir taş dolgu yapacağız. Tekrardan şuraları Shift sol klik ile dolgu olarak tanıtıyorum. Ve görmüş olduğunuz üzere taş dolgu kesitimize kadar bir taş dolgu işlemi gerçekleştireceğiz. Tüm kesitlerimizi inceleyelim.
Evet, burada bir boşluk var büyük ihtimalle. Burada görmüş olduğunuz üzere. Bunu düzeltmemiz gerekiyor. Bu kaçıncı kesit? bin doksanıncı kilometredeki oluşan kesit. Şuradan kesit editörü sekmesine tıklayalım. bin doksanıncı kilometredeki kesitimizi bulalım. Düzenle, Netcad'e aktar diyoruz. Düzenle, uzat kısmından sınır objemizi seçiyoruz. Bu kısmı uzattırıyoruz. Burada herhangi bir sıkıntı var mı? Kontrol edelim. Burasında bir sıkıntı yok. Tekrardan kesit editörü kısmına gelip düzenle, Netcad'den oku diyoruz. Başarıyla güncellendi diyor. Tekrardan bir kontrol edelim. Evet, kesitimiz uzadı. Dosyaya sakla diyoruz bir kere daha. Ve tekrardan kübaj editörü kısmına geliyoruz. Alan hesap sihirbazı, dosya ekle, sıyırmalarımız ve terasmanımızı seçelim. Neydi? Yarma kesitlerimizde hepsini terasman kotuna kadar dolgu yapacaktık. Buralarda da terasman kotum sadece e, taş dolgu kesitimize kadar bir dolgu olarak ayarlayacaktık. Shift sol tıklayarak dolgularımızı ayarlayalım. Bütün kesitlerimizi tekrardan inceleyelim.
Tekrardan böyle bir sıkıntı oluşturdu. Büyük ihtimalle Netcad'in eski versiyonu olduğu için böyle bir sıkıntı çıkartıyor. Neyse, bu kısmı atlayalım. Ama dediğimiz gibi o kısmı da böyle düzeltip işaretleyebilirsiniz. Alanlarımızı kapattıktan sonra tekrardan hacimler değerini tabloya aktar deyip aynı işlemi gerçekleştiriyoruz. Hesap. Mesela bu sefer de kazı alanı kısmımız boş. Dolgu alanı sütunumuz dolu. Tekrardan hesap, hacim hesabı diyoruz. Hacmimizi hesaplattırıyoruz. Tekrardan yaz, hacimler tablosu seçeneği. Dosya, sakla. Buna da taş dolgu diyelim. Dosya, sakla diyelim bunu da. Ekle kısmından kübaj dosyası adını verelim. Diğer bir yapacağımız işlem artık taş dolgu kısmına kadar dolgu kesitlerinde yaptığımızda e, terasman kotuna kadar da ayrı bir dolgu yapacağımızı varsayalım. Hani ariyet ocağından getireceğimiz malzemelerle ayrı bir dolgu yapacağımızı hesaplayalım. Tekrardan alan hesap sihirbazı, e, hepsini yazdıralım ekrana, görmüş oluruz hem de. Terasmanımız tamam diyelim. Şimdi siyah zeminimiz tabi dolguda sıyırma olan üst üste geldiği için onu gösteriyor şimdilik. Daha üst olduğu için. Şimdi bu kısma kadar bir e, dolgumuzu yapmıştık. Peki bu terasman kotuna kadar sıyırdığımız hesabı da yapmamız gerekiyor. Yani kazı dolgumuzu. Bu kısmı yarma olarak işaretleyeceğiz. Bir de bu kısımları da hesaplayalım. Mesela şu kısma gelelim bir. Burayı yarmıştık ama şu kısmı da artık küçük bir dolgumuz var bu kısımlarda da. Taş dolgumuzu yaptıktan sonra terasman kotuna getirebilmek için bu kısımları da dolgu olarak göstermemiz gerekiyor. Ve hesaplamalarımızı da gösterelim.
Evet, bin doksandaki problem hala devam ediyor. Bunu dediğim gibi düzelttikten sonra tekrardan bakılabilir. Bu kesitlerimizi de kontrol ettikten sonra tekrardan hacimler değerini tabloya aktar diyoruz. Hesap, hacim hesabı, kübajımızı hesaplattırıyoruz. Tekrardan yaz diyorum. Tablolarımızı oluşturalım. Ariyet kazı dolgu diyelim. Anlaşılır olması için. Kübaj dosyamızı da oluşturmuş olduk. Peki ben bu kübajları ekrana yazdırmak istediğimde nasıl yapabilirim? Bunun için giriş sekmesi altında bulunan yazı ikonunun altındaki tike tıklıyoruz. Metin dosya yükle diyoruz. Ve kübajlarımızı tek tek ekrana yazdırabiliriz. Şu şekil görmüş olduğunuz üzere. Tekrardan mesela diğerlerini de yazdıralım. Sıyırma iyileştirmemiz, taş dolgumuz. Bu şekilde yazdıktan sonra yazı tabakasıyla üstlerine yazabiliriz neler olduğunu. Taş dolgu kübaj diyelim. Şu şekil. Bunları da istersek bu şekilde ekrana yazdırabiliriz. Kübaj hesaplama işlemini bitirdikten sonraki yapacağımız işlem artık en kesitleri ekrana yazdırabiliriz. Bunun için Netcad'in yeni versiyonuna tekrardan bir geçiş yapalım. Evet, e, en kesitleri ekrana çizdirebilmek için Netpro en kesit sekmesi altına bulunan en kesit çizimi kısmına bir kere tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra el, e, önümüze en kesit çizim ekranı gelmekte. Burada görmüş olduğunuz dosyalar, çizim ayarları, kesitler, en kesit bilgileri gibi birçok sekme bulunuyor. Dosyalar kısmında boş yere dosya ekle diyoruz. Buradan çizdirmek istediğimiz, ekran çizdirmek istediğimiz kesitleri seçebiliriz. Ben sadece şu anlık siyah, terasman ve kırmızı kesitimi seçeceğim. Sade bir görünüm olması için.
Bunlar ekrana geldikten sonra buradan istersek e, kesitlerimizin renklerini, gösterim renklerini ayarlayabiliriz. Şu anlık bu kesitlerin renkleri benim için uygun. En üstte kırmızı kesitimizi kodlarını yazdıralım ilk sıraya. Burada görmüş olduğunuz kırmızı kesitimin üzerine tıkladığımda değerler sekmesi gelmekte. Burada kutuya yazılsın seçeneğini tıklıyorum ve ilk sırada olmasını istiyorum. Kod değerleri yazılsın. İstenmeyenlerin hepsini gözünü kapatıyorum ve adına kırmızı kod adını veriyorum. Ben burada e, isim değişikliği yaptığımda ekranda da entegre olarak değişmek, değişmektedir. Ara mesafemizi yazalım. İstenmeyenler değerinin hepsini gözünü kapatalım. Eksene mesafe adını verelim. Dever yazılacak aralıklar. E, deverlerimiz burada yazılıp hangi aralıklarda yazılıp yazılmayacağını seçebiliriz. Şevlerimiz de aynı şekilde eğim yazılacak aralıklarımızda. Bunları istersek buradaki seçeneklerden ayarlayabiliriz. Daha sonra terasmanımızı yazsın. İkinci sırada olmasını istiyorum. Kod yazısın. İstenmeyenlerin herhangi bir istenmeyen olarak şey yapmayacağım. Hepsinin ekrana yazılmasını istiyorum. Terasman kodu diyelim. Ekrana mesafe. Şimdi burada diğer seçeneği altında bulunan e, üst üste binmesini istemediğim için ben burada herhangi bir e, dever aralığı yazsın. Ama herhangi bir eğim yazmasın. Eğimlerin gözünü kapatacağım. Çünkü zaten kırmızı şeyimizde yazıyor. Bu da onu takip ediyor zaten. Görüntü karmaşıklığını önlemek için bunun gözünü kapatacağım. En son sırada da üçüncü sıramda da kutuya yazılsın deyip üçüncü tarafta da yani ilk sıraya kırmızı kotu, ikinci sıraya terasman kotunu, üçüncü sıraya da siyah kotumuzu yazsın. Siyah kot diyelim. Ara mesafelerimizi de yazsın. Bu, bu kısım böyleydi. Bundan sonra çizim ayarları kısmına geçebiliriz. Burada istersek belli kilometreler arasını sadece çizdirebiliriz. Veya herhangi bir kod süzgeci de istersek koyabiliriz. Kağıt yerleşimi dediği e, oluşturacağı kesitler arasındaki mesafeler yatayda ve düşeyde. yirmi metre yirmi metre olarak ayarlayacağım. Buradan istersek ön izleme kısmına basıp kağıt yerleşimi de görebiliriz. Hatta otuz otuz da yapabilirmişiz. Tabii şu ön izlemeyi kapatalım. otuz otuz yapalım. Tekrardan bir ön izleme yapalım.
Ölçeğimiz bine bin olarak ayarlayacağız. Gerçekçi e, ölçekler bunlardır. Yazı boyutumuzu sıfır nokta otuz olarak ayarlayacağım. E, en kesitleri istersek sınırlayabiliriz. Yani mesela diyelim ki yüz elli metre yüz elli metre olsun. Ya da çok oldu. Buradan en geniş kesitimizi bir bulalım. yüzde yüz olarak ayarlasak olacak mıdır? Evet, e, sınırımız sola sağ mesafesi yüzer metre olsun. Buradan istersek değer hane ayarlarını e, değiştirebiliriz. Mesela kotumuzun sadece iki haneli olarak yazmasını isteyebiliriz. Bunun gibi. Diğer kısımlarında istersek e, kesit numaralarını yazdırabiliriz. Ya da bunu kapatabiliriz istersek. Çerçeve bilgilerini, e, siyah kot eksenimizi buradan seçebiliriz. Otokorkuluk isteyebiliriz. Bunun gibi bütün ayarları yapabiliriz. Buradan kesitlerimizi inceleyebiliriz. En kesit bilgileri kısmında istersek buradan tablolarda yazdırabiliriz. Bu size kalmış. Burada ayarlamalarımızı yaptıktan sonra tamam deyip ekranda boş bir yere tıklıyorum. Ve en kesitlerim ekrana yazılmış oluyor. Görmüş olduğunuz üzere bu şekilde inceleyebilirsiniz. Siyah kotumuz, kırmızı kotumuz, terasman kotumuz, dever bilgilerimiz, eğim bilgilerimiz hepsi kesitlerimizde yazılmakta. En kesit çizimi de bu şekilde ayarlanmaktaydı. Bunu bir kere kaydedelim. En kesitler adında. Bir sonraki yapabileceğimiz işlem artık üç boyutlu modeli de mesela istersek görebiliriz. Buradan yeni diyelim. Burada görmüş olduğunuz yol modeli çıkartın altında yol modelini üçgenle seçeneği bulunmakta. Buna bir kere tıklıyoruz. Yöntemimiz sadece yol olacak. İstersek belli kilometreler arasında sadece üçgen modelleyebiliriz. Tamam'a tıklayalım. Buradan kırmızı kesitimizi artık hangi kesiti yazdırmak istiyorsak, kazı dolguyu takip edeceksek mesela diyelim ki üçgen modelden takip etmek istiyoruz. Bunu sadece terasman üçgen modelini oluşturup kazı dolgumuzu takip edebiliriz. Ama ben şimdilik kırmızı K S F dosyamı seçeceğim. Referans olarak oluşturdu. Limit bul seçeneğini bir kere tıkladığımda da ekrana gelir.
Şöyle araçlar üç boyutlu simgesine tıklayıp üç boyutlu ekranda da görelim. Gördüğümüz üzere yolumuzun üç boyutlu modeli de bir buçuk kilometre kısmının üç boyutlu modeli de bu şekilde gözükmektedir. Bunu da kaydedelim aynı şekilde. Evet, genel olarak e, Netcad'de yol sayısallaştırılması, Netpro ile yol sayısallaştırması işlemi bu kadardı. Yani bunun dışında birçok farklı işlem daha var. Sanat yapıları, duvarlar gibi, alt geçitler gibi. Evet, şimdilik e, sayısallaştırma işlemi bu kadardı. Kolay gelsin.